Merhabalar arkadaşlar. Buna da Bakalım kanalının videosuna hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün e, yeni bir seriyle karşınızdayım yine. Ne kadar e, güzel bir olay. Yeni bir seri tabi. Ee, Uncharted üç Drake's Deception. Biliyorum biraz eski bir oyun. Hani iki bin on bir, evet iki bin on bir yazıyormuş zaten. iki bin on birden kalma bir oyun ama e, artık mecburen eskilerde güzeldir. Yeni bir güncelleme gelmiş. Onu yükledi işte. Onunla birlikte. Ee, bakacağız işte neler olacak. Nasıl bir şey olacak. Ben daha önce bu oyunu oynadım. Güzel bir oyun. Size de paylaşmak istiyorum onu. İşte tekrardan oynuyorum. En yakın zamanda daha güzel, e, şeyler gelecek. Daha güzel seriler gelecek. Ee, onun dışında arkadaşlar size bir e, kaç duyurum var. Onları da bir duyurayım. E, bildiğiniz üzere Dishonored bitti tabi. Ben bu videoyu atarken bitmiş oluyor mu bilmiyorum. Son, son bölümü atacağım işte. Çok e, acayip şeyler oldu yani. Program ayarlamamışım, sesini kaydetmemişim ama ben size e, özetini geçmek istiyorum şu anda. Hani şurada bir özetini geçeyim. Emily yüksek ihtimalle e, Corvo'nun kızı çıktı yani, o derece, o kadar bir e, şey oldu sonu. Çok güzel bir sonla bitti. Ses çıkmamış. Umarım e, beğenmişsinizdir seriyi. Ben çok e, eğlendim oynarken. Sizin de izlerken eğlenmenizi e, çok iste-, isterim yani. E, İnşallah eğlenmişsinizdir. E, onun dışında arkadaşlar başka bir duyurum yok. E, bunun, e, bu oyunun dışında, e, sitede de paylaştım. E, Tomb Raider gelecek. Daha almadım, o oyunu da alacağım. Tomb Raider gelecek. E, Last of Us gelecek. Assassin's Creed serisinden bir oyun. En baştan başlasam, üçüncü oyundan başlasam ona karar veremedim de onu da en yakın zamanda ayarlayacağım. Bir de Assassin's Creed serisinden bir oyun. En yakın zamanda G T A beş gelecek. G T A beş de biraz eskidi biliyorsunuz ama, e, oynayıp paylaşmak istiyorum ben G T A beşte. Güzel bir oyun. E, onu da size paylaşacağım. Onu da size paylaşacağım işte. Güzel olacağını düşünüyorum. Bakalım. Göreceğiz işte hep birlikte. Başlayalım. Neler göreceğiz? Hikaye. Ee, bölümler, yeni oyun. Normal olsun. Bilgisayarın sesini açık bırakmışım. Oradan yankı yapıyormuş. Yüksek ihtimalle yankı yapmıştır. Kusura bakmayın. Bakalım nasıl olacak. Şuradan oyunun sesini kısabiliyor muyum acaba oyundan ya? Biraz sesini kıssam iyi olacak sanki.
Nihayet.
Herkes hayal kurar. Ama aynı şekilde değil. Geceleri zihinlerinin tozlu molalarında düş görenler, gündüzleri bunun gereksizliğini öğrenmek için uyanırlar. Fakat gündüz düş görenler tehlikeli adamlardır. Çünkü onlar mümkün kılmak için gözleri açıkken de yaşayabilirler düşlerini. Tıpkı benim gibi.
Oyunun en güzel yanı e, Türkçe olması. Ben çok beğendim. Hani dili Türkçe. Çok eğleniyor insan. Açın lan kapıyı. Ben geldim.
Eller yukarı.
<clears throat> Eğleniyor musun dostum?
Ha, evet, tam bir komedyensin.
Ne sıcak bir karşılama.
İkisi de temiz.
Beni affedin. İnsan yeteri kadar dikkatli olamıyor.
Sanırım sen Talbot'sun.
Sayın Solomon ve Sayın Drake.
Evet doğru.
Yanınızda mı?
İlk önce parayı görelim.
Cutter. Hepsi burada. Şimdi de biz görelim.
Tasdik etmem gerekecek.
Tabii ki.
Gümüş, on altıncı yüzyıl. Elizabeth zamanı tasarım, Sir Francis Drake'in ilkesi kazınmış. Pekala. Gerçek gibi görünüyor.
Evet, tabii ki gerçek.
Ayıptır sorması. Bu elinize nasıl geçti?
Fark eder mi?
<laughs> Müşterim çok memnun olacak.
Bekle bir saniye. Sully bu sahte.
Sizi temin ederim Sayın Drake.
Oho, bak hele hem de nasıl. Bu bir üç dolarlık para kadar sahte. Ne altlar karıştırmaya çalışıyorsun böyle?
Belki de bunu size sormalıyım.
Saçmalık bu. Anlaşma yalan oldu dostum.
Ya sen? Sen de müşterine şöyle dersin. İşi beceremedim. Hadi Nate, defol gidelim buradan.
Pazarlık yapabilecek durumda değilsiniz. Bana yüzüğü verin, çantayı alın ve iki beyefendi gibi buradan çıkın. Hala çıkabiliyorken.
Adam ne diyorsa onu yap evlat.
Sen bir hırsızsın.
Evet, bu çok ironik.
Allah, açın lan meydanı. Evet, kare butonuna bas.
Erkek ol biraz. Ben bunu hall... Evet, sen ve ben.
Saldır lan bana. Saldır. Nasıl dövüyoruz da burada adamı? Adamı nasıl dövüyorum ben burada? Onu bir, biri bana bir söylesin. Ağzını dağıttığımının. Gel lan buraya sen. Senin ağzını dağıtırım. Oğlum bak. Bak benim canımı sıkmayın. Gel sen buraya. Sen gel buraya. Gel gel gel. Sen gel. Nerede lan? Yuvarlak nerede? Yuvarlak nerede? Ağzını burnunu dağıttığımın.
Hadi ama dinlenecek vakit yok.
Ağzını burnunu dağıt sen. Gel buraya gel gel. Senin ağzını burnunu dağıtacağım. Şerefsiz seni. Gel lan buraya. Ne dövdüm be. Of be.
Merhaba koca adam.
Hallettim.
Hayır.
Yakalayın.
Hey, içkimi döktü.
İşte bu benden.
Ama gençler, durun artık. Yakalayın şunu beyler.
Özel bir parti mi yoksa ben de katılabiliyorum?
Benim davetlim o.
Gel sen gel gel. Çok heyecanlı bir an yalnız. Abi siz, siz kim? Sen, oğlum bak oğlum bak ben Trabzonluyum ha, benim canımı sıkmayın ha. Oğlum bak Trabzonluyuz biz ha bak.
Hepsi bu mu?
Bak biz Trabzonluyuz ha, benim canımı sıkma oğlum lan. Şşş, ağzın. La yok mu lan bir tane on dörtlü şurada bir yerde ya?
Ne yaptığını sanıyorsun?
Lan!
Yakalayın şunu.
Ağzını burnunu dağıttığımın. Gebereceğim şimdi burada.
Benden çıkıverdi.
Heh.
He, teşekkürler.
Hepsi halloldu.
Ha, ayı geldi.
Hadi. Ah, bu hoş değil.
Hadi.
Ay, bana bir dakika ver dostum. Hemen geliyorum.
Bir dakika arkadaşlar. Ee, kayıtta bir sıkıntı çıktı. Hı, devam. Aman. Senin ağzını mı? Oo, oğlum buna bir şey olmuyor la. Yandık ya.
Tamam, ben hazırım.
Ağzını burnunu dağıttım şerefsiz. Senin var ya. Gebertin lan şunu.
İyi misin orada? Yaralandın mı?
Biraz gururum incindi. Bir pompaya ihtiyaçları olacak.
Hadi gidelim Nate. İşte arkaya çıkabiliriz. Bok gibi görünüyorsun. Ah, bok gibi de kokuyorsun.
Durdurun onu! İhtiyar bende.
Hazır mısın evlat?
Evet.
Gidelim.
Ups. Gel, gel bakayım. Tipik Amerikalı işte. Hepsi boş laf. Hey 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 hey. Bu kadar yeter. Öyle değil mi amca? Sakın. Yerin.
Merhaba Victor.
Kate?
Görüyorum ki hala ortağınla çamurda tepiniyorsun. Senin yaşındaki bir adama göre olgun bir davranış değil.
Bunun arkasında senin olduğunu bilmiyorum. Ama dikkat et. Belki erirsin falan.
<laughs> Hala aynı ukala züppe. Korkusuz. Ama gerçekte neden korktuğunu merak ediyorum. Kurşunlar, kan ya da kırık kemikler. Hayır. Hepsinden paçanı kurtarırsın, değil mi? Ölümü aldatırsın. Ya da...
Hayır.
<laughs> Sayın Sullivan, değerli evlatlığınıza zarar vermeyeceğim. Ben sadece benim olanı istiyorum. Katır!
Ah, hayır. Hey.
Kapa çeneni.
Hayır.
Geri zekalı!
Ah, rica ederim majesteleri.
Marlowe, seni buradan götürmemiz gerek.
Ah, hadi ama bir çift aşağılık bunlar. Ne?
Pekala. Hadi bakalım. Hmm. Hayır, bu da değil. Hmm. Hayır.
Burada gemi yok zaten.
Hmm.
Gemi var mı? Yok orada lan gemi.
Ha, hayır.
O nasıl bir ses lan öyle? Sanırım sanki şu olabilir mi acaba?
Hmm. Burada değil.
Olabilir de olmayabilir de.
Belki yukarıdadır.
Evet bence de. Tam ben diyecektim ya.
Hmm.
Neyse ne günler. Tamam abi biliyoruz ya. Allah Allah. Selamünaleyküm Koçero. Gidiyorum ben o zaman. Hadi görüşürüz.
Bu vitrinlerden birinde olmalı.
El museo cierra en quince minutos.
Bekle, işte burada.
Evet. Gemiyi aramıyormuşuz. Yüzüğü arıyormuşuz.
Ah, hassiktir.
At hırsızı. Wow. Tipinden belli zaten at hırsızı oldu. Hırkız. Çay içelim.
¡Ah! ¡Te agarré, ratita callejera!
Suélteme, viejo!
Su clase de gente no es bienvenida aquí.
Ne oldu lan? Bak bana şekil yapıyorlar.
¡Quédate afuera!
Ben sana göstereceğim, sen dur.
Pendejo! Ha, işte orada. Ona yetişmem gerek.
Yetişiriz abi, ne demek ya?
Ha, işte orada.
Armut mu alıyor lan? Bu zaman da armut yenilmez. Çaldı.
Ha, hiç fena olmaz.
<laughs>
¡Vete de aquí, limosnero!
Evet, zaten çürüktü.
Evet gidiyor bizim amca.
Of, nereye gitti bu?
Önünde yara kör. Şöyle gidelim bizim. Teyze çıkar mısın?
Nereye gidiyor bu?
Cehennemin dibine gidiyor. Nereye gidecek? İnsan sinir ediyorlar ya. Teyzeciğim bir çık ya. Allah Allah ya. Çalışıyoruz, işimiz gücümüz var. Oo, nereye gidiyor la bu? Emi nereye? Emi. Abi bu kaydetmekle kaydetmemek arasında ne diyor ya? Bu disk diyor, bilmem bir şey diyor. Diskte diyor yer mi yok diyor. Ne diyor? Bekle dur şunu bir kaydedeyim ya. Az kaldı ya.
Bakalım şimdi ne yapıyor?
Hı. Nereye gitti la bu?
Evet, buradaymış.
Of, siktir. Kilitli. Hmm, yukarı çıkmanın başka bir yolunu bulmam gerek.
Ben çıktım bile. Sıkıntı yok. Buradan değil.
İçeride ne yapıyor acaba? Daha iyi bir açı bulmam lazım.
Ne güç var arkadaş bunda da ya.
Seni acele ettirmek istemem ama biraz hızlı olabilir misin acaba?
Ya casi está cerca.
Bir bayanı bekletiyorum da bilirsin işte.
Sí, sí, señor.
Evet, dinleyelim.
Aquí lo tiene.
Aha.
İşte giriş bileti. Teşekkür ederim. Adios amigos.
Tamam. O cüzdanı almalıyım. Ha siktir. Oradan gidemem.
Az daha görülüyordum ya.
Binaya kestirmeden gidiyor. Eminim çatıdan onu rahatça görebilirim.
Ben de eminim.
Hmm, arkadaşın da kim?
Bakayım la. Bizi ilk başta o şey yapan e, bayan var ya. Yürüyemiyorlardı. Yürümeye çalışıyorlar ama yazık ya.
Oraya inmem gerek.
Onu kaybetmesem iyi olur.
Bence de az daha hızlı yürürsen kaybetmezsin yani bence. Yürümüyor ama. Evet gidiyorlar.
Siktir. Oraya gitmesem iyi olur. O cüzdanı bir şekilde almalıyım. Tamam. Tam orada cebinde duruyor. İşte şansım.
Bakalım şimdi.
Görünüşe göre biraz vakit öldürebiliriz.
Bir fikrim var. Birkaç saatliğine ortadan kaybolabiliriz.
İyi yürüttü yalnız ha.
Suelta movejo!
Ne dedin sen bakalım?
Bırak beni!
Ha, ben de öyle düşünmüştüm. Sakın kaçmaya çalışma. Evinden uzaktasın değil mi evlat?
Bana evlat deme.
Ailen senin için endişelenmiş olmalı.
Eh, pek sanmıyorum.
Anladım, uzun hikaye. Cüzdanı çok iyi açırdın ama. Bayağı iyisin.
Neden bahsettiğini anlayamadım ihtiyar.
Hey, ne dediğine dikkat et. Tekniğini oldukça baştan sağma ve yapacaklarını önceden belli ediyorsun.
Sen kafayı yemişsin.
Öyle mi? Bütün şehir boyunca beni takip ettin. Belli ki beni kolay bir av sanmıştın. Ama ne yazık ki yanlış adama çattın. E, e.
Ne?
Cüzdanım. İyi. Belki de polisi çağırmalıyız.
Hiç durma. Ee,